Herkese merhaba. Şu anda Üsküdar Üniversitesi'ndeyiz. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la beraberiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok iyiyiz, çok da iyi gördük sizi.
Evet, sağ olun. Çok şükür, çok şükür, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi böyle rahat rahat konuşup sohbet etmek ve çok şey öğrenmek istiyorum sizden.
Tabii, estağfurullah.
Ama bugünün belki en önemli sorusu, aslında sizin de tam uzmanlığınız ve bir sürü kitap yazdınız. Söyledikleriniz bizi çok düşündürüyor. Sorunlar ortaya çıkmadan soruna çözüm bulmak mümkün mü? Aslında bu soruyu soracağım ama o soruya biraz daha var. Fakat bu sorunun cevabını hocadan mutlaka duymak istiyorum. Benim de hayatımı yönlendirecek şeyler çıkabilir. Ama önce şunu sormak istiyorum. İşitme ve zihinsel aktivite ilişkisi nasıl yorumlanabilir hocam?
Tabii yani işitme aslında işiten organımız kulağımız değil, beynimiz.
Kulak değil, beyin mi işitiyor?
Değil, beyin. Tabii beyin işitiyor. Ve ses dalgaları geliyor dışarıdan. Ses dalgaları. Yani iç kulağımızda kristaller var. Kuvars kristalleri. O kuvars kristalleri ses enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor. Ve sinir iletisi şeklinde beyindeki işitme korteksi var. İşitme alanı oraya gidiyor. Orası anlamlandırıyor ses dalgalarını. Yani elektriksel sinyale dönüşüyor ve bu kuvars kristalleri ne borçluyuz bunu? İç kulakta var. Kuvars kristalleri de yani daha bu dijital saatler çıkmadan önce saatlerdeki böyle kendi kendine kuran saatlerdeki kristaller. Kuvars, İsviçre saatlerinde kuvars diye yazardık. Kulağımızda onlar var. Çok enteresan.
Orijinali bizde var, saati bize göre yapmışlar aslında.
Ya saate göre yapmışlar. Aynen öyle ses enerjisini elektrik enerjisine çevirme özelliği var onun. Ya ama asıl anlam katan beyin. Hatta şöyle söylenir, insan işittiğini yahut gördüğünü yaşamaz. Yani ki işittiği yahut gördüğü insanın değildir. Anladığı da insanın değildir. Yaşadığı insanındır, kendisinindir. Onun için işittiği, gördüğü, yaşadığı insanındır.
İşittiği, gördüğü değil, yaşadığı insanındır.
Anlamak da yetmiyor. Anladıktan sonra uygulamaya dönüştürmek gerekiyor. Yani işitme süreci bunun için beynimizin önemli bir kısmını kullanan bir süreç. Bir şey işittiğin zaman işittiğin şeye anlam katıyorsunuz, duygu katıyorsunuz ve onunla ilgili yorum katıyorsunuz. Aşağı yukarı beynin üçte ikisine yakın kısmını kullanıyorsunuz. İşittiğiniz şeyi yorumlayıp cevap veriyorsunuz o kişiye. Bu süreç çok ciddi bir süreç beyinde. Yani işitme bu nedenle insanın görmek, işitmek gibi 5 ana duygu insanın zihnini çok çalıştıran faaliyetlerdir bunlar.
Peki bu muhteşem döngü içinde işitme sorunu yaşıyorsa bir insan, psikolojik etkisi ne olur kişiye?
Tabii işitme sorunu tabii çocuklarda farklı, ileri yaşta farklı oluyor. Yani çocuklarda işitme sorunu yaşanırsa özellikle çocuklar yürümeye başlamayla birlikte çok daha önemli hale geliyor. Ses duymayan çocuk uyaran eksikliği nedeniyle konuşmayı da başaramıyor. Aslında dilsiz denilen şey duymadığı için beynin sözcük üretme Becerisi gelişmiyor. Hatta klip sendromu denir. Biz gecikmiş konuşma olarak gelir bize. Çocuk herhalde duymuyor diye getirirler doktora. Konuşmuyor, gecikmiş konuşma diye getirirler. Otizm diye getirirler. Aslında bakarız çocuk bütün gün televizyonun karşısında ya da tablet elinde hep oyun oynuyordur. Hiç konuşma ihtiyacı olmadığı için sadece dinlemiş. Beyin sözcük üretmediği için çocuk devamlı klip seyretmekten çocuk konuşamıyor. 4 yaşına kadar bu konuşmayı öğrenemezse bir daha öğrenemiyor. Çok geç, çok zor oluyor.
4 yaşına kadar konuşma öğrenmezse sonrası çok zor bir süreç.
Konuşma beceremiyor ondan sonra. Çok yani zor konuşan bir çocuk oluyor.
Bu da duymayla da çok yakından ilgili yani.
Tabii tabii çok o duysa da üretemiyor zaten.
Duyamadığı için konuşamıyor.
Sözcük üretemiyor. Çünkü duyma ve konuşma birbirinin takibi. Yani duyma burada 5 ana duygumuzun içerisinde, 5 duygunun içerisinde en önemli göz ve işitmedir burada. Bu ikisinin kaybı yaşam kalitesini çok etkiliyor. Yani depresyon sebeplerinden birisidir. Yani bize ileri yaştaki bir kimse geldiğinde bize işitme kaybı ya görme kaybı varsa onu düzeltin, ondan sonra onun ruh sağlığını ele alalım diyoruz. Çünkü beyne bilgi girmiyor kişilere. Bilgi girmedikten sonra bilginin yüksek fonksiyonlar yapamıyor. Düşünme, algılama, yorumlama, tepki vermeyi sağlıklı yapamıyor. Hatta bu çocuklarda zihin kuramı gelişimini de engelliyor. Zihin kuramı da şeydir, yani otistik çocuklarda doğuştan gelen ama ileri otistiklerde doğuştan gelen zihin kuramı eksikliği vardır. Zihin kuramı da şu anlama geliyor. Bir insanla konuşurken o insanın senin hakkında ne düşündüğünü, yani ondan sonra onun iyi niyetli mi kötü niyetli mi olduğunu, onun acaba ona nasıl cevap vermem gerekir tarzında zihin teorisi teorisiyle üretir insan beyni. Bu empati de bunun içindedir mesela. Empati de beynimizdeki ayna sinir hücreleri var. Bunlarla oluyor bu. Bu özellikleri kullanamıyor şeyler, işitme kaybı olan çocuklar. Beyinleri hayal kurma, varsayım geliştirme ve teori geliştirme, kuram geliştirme ile ilgili yapamadığı için insani özellikleri gelişemiyor. Düşün. Sadece yemek, içmek ve temel ihtiyaçlarını karşılayan bir kişi haline geliyor.
Çok zor bir süreç bu.
Çocuklarda bu özellikle erken tanı olursa hızla düzeliyor, işitme cihazları hızla düzeliyor. Erken tanıda. Tanı geciktikçe zorlaşıyor. Çünkü beynin bir özelliği var. Hatta farelerde bir deney yapılmış, görme deneyi. Gözü doğar doğmaz kapatılıyor farelerin. Ve 6 ay sonra açılıyor. Bir farelerin de 1 ay sonra açılıyor. Bir farelerin 6 ay sonra açılıyor. 1 ay sonra açılan fareler tekrar görmeyi öğreniyorlar.
Ve gözleri kapalı olduğu için. Ama 6 ay ve sonra açılan farelerde artık göz şey kısmı iyi olduğu halde göz kısmı, gözden beyne giden sinirler gelişmediği için göremiyor artık.
Gelişmediği için. Kulakta da aynı şey söz konusu mu?
Kulakta da aynı şey. Bütün işitmelerde öyle. Belki kulakta da yani 6 ay insan için süresini bilmiyorum ama yani uyaransız kalırsa, onun için cihazı mümkün olduğu kadar çocuklarda, çocuk rahatsız eder, çıkarmak ister.
Hı hı.
Çıkarmak ister ama anne ona ısrarla takarsa onun iyiliğidir.
Bu onun iyiliğine bir şey, o farkında değil ama.
Yani annenin burada disiplinli davranması önemli.
Hmm.
O disiplinli davranırsa çocuk ona takılır, ondan sonra bir gözlüğe alışır gibi alışır. Ama bir ilginç bir şey vardır.
Hmm.
Bak, insanoğlu göze ön yargılı değil ama kulağa, işitme cihazlarına çok ön yargılı insanlar.
Evet ama kulağa biraz. Halbuki hocam o kadar muazzam işitme cihazları var ki teknolojinin geliştirdiği, artık görünmeyen, siz söylemezseniz kulağınızda işitme cihazı var demezseniz kimsenin bir şey anladığı yok.
Ya. Küçülmüş şimdi şu anda ya. Evet.
Fakat bu teknolojiyi kullanmaya yine de ket vuran insanlar var. Kullanmak istemiyorlar. Neye bağlıyorsunuz?
Ve bu işte şeyde, bu Türkiye'de böyle. Mesela Almanya'da öyle değil. Almanya'da benim gördüğüm, öğrendiğim kadarıyla Almanya'da nüfuslar aşağı yukarı aynı. Türkiye'den 10 misli daha fazla şey var. İşitme cihaz kullanımı var.
Hmm.
Yani biz böyle insanlar ne der diye çok önem veriyoruz toplum olarak.
Hı hı.
Ne der? Hani kulağında cihaz var. Niye oldu? Sen sağır mısın? Niye takıyorsun? İşte böyle insanların tepkileri var.
Ha, gözlük takana da farklı bir tepki mi gösteriyoruz? Ne kadar normal bir şey.
Gözlük takına gözlüğe o şey söylenmiyor.
Evet.
Mesela gözlük takan çocuğa bile söylenmiyor dört göz. Arkadaşlar dört göz diye takılır. O da biraz sonra bir müddet geçiyor ama kulak cihazında olunca sanki gözlükten daha büyük bir özür değil ki kulak cihazı.
O da geçer gider sonrasında.
O da olabiliyor ve çaresi olan bir şey.
Tabii ki bu bir özür de değil aslında.
Yani onun için ona ön yargıları dağıtma yöntemleri var. Öyle yaklaşmak lazım. Bunun için bilinç önemli. Yani bir kimse kendi iyiliği için başkalarına hayır diyecek.
Kendi iyiliği için başkalarına hayır diyecek.
Kendi iyiliği için bana hayır diyecek.
Çok güzel.
Bunu demezse eğer o başkalarına laf anlatmak, zaten bizim toplumumuzda şey var böyle. Ve üç konuda insanların özeline, özürüne ve kutsalına saygı duyun diyoruz.
İnsanların özürüne, özeline ve kutsalına saygı duyun.
Yine özeline ve kutsalına. Bunlarla iletişim kurmayın birdenbire.
Ha.
Yani hemen girdiğin zaman ya niye ayağın senin topal, ne oldu diye başlama ya. Önce iyi taraflarından ilişki kur. Gözünden kulağından başlama.
Aynen öyle.
Yahut da hemen biz nerelisin diye başlarız.
Hmm.
Şivesinden başlarız. Etnik kökeninden başlarız. Bunlar hepsi şey. Yani insanların özel konulardı. Özel, özür ve kutsal. Onlara saygı duyarsanız daha nitelikli iletişim oluyor.
Kesinlikle. Peki nitelikli iletişim demişken, Bu hep çocuklara anlattık. Şahane. Çocuklar çok kıymetli ve önemli. Özellikle annelere burada çok önemli mesajlar verdik.
Tabii.
Bir de demanstan bahsetmek istiyorum. Peki işitme engeli olan birisinin demansla ilişkisi nasıldır? Demansın erken başlamasına sebep olabilir mi?
Tabii.
Ya da demans işitme engeli haline gelebilir mi?
İşitme beyne giden uyaran azlığı demektir. İşitme. Beyni de en çok çalıştıran şey beynin özelliği kullan ya da kaybet kuralıyla çalışır. Uyarı gelirse gelişir. Uyarı gelişmesi yavaş yavaş körelir. Kuyudaki su çekildiği gibi. Yani bu neden işitsel uyaran gelmediği zaman beynin işitsel korteks dediğimiz alanları, görme alanları, anlama, kavrama, algılama alanları hep bir orkestra gibi çalışır. Orkestrada bir tanesi eksik olduğu zaman ne olur? Şey bozulur, yani ahenk bozulur, yani şey bozulur, yani amaçtan uzaklaştırır, sistem bozulur.
O sistemi bozmamak gerekiyor.
Yani bu nedenle işitme de eksik olduğu zaman kişi bazı şeyleri yapabilir fakat anlayamadığı için de kaçınmaya başlar. Kaçındıkça beyin birçok veriyi de kullanmadığı için eski öğrendiği verileri kullanır. Eski öğrendiği verileri kullandığı için hep aynı şeyleri tekrar etmeye başlar. Bu da beynin zaten demans beyin hücrelerinin tembelleşmesi, yavaş yavaş güç kaybetmesi, zayıflaması ve ölmesidir.
Yani zihinsel iletişim konusunda, zihinsel etkisi konusunda da
Gerilik yapar. Tabii yani zihin demansın hem sebebidir hem sonucudur.
siz diğer sorumun da aslında cevabını vermiş oldunuz böylece.
Demansın, bunamanın. Tabii.
İşitme engeli zihinsel aktiviteyi etkiler mi?
Zihinsel aktiviteyi işitme yavaşlatır.
Yavaşlatır.
Zihinsel fonksiyonu azaltır. Ve işitme cihazı takan kişilerde zihinsel fonksiyon canlanır hemen. O kişilerde.
Bunu bir daha söyler misiniz?
Bak, yani işitme kusuru olup uzun süre bunu kullanamayan kişiler eğer çok gecikmedilerse işitme cihazından sonra yani işitme ile ilgili beyin alanları aktif hale geçiyor.
Yani işitmesi geri gelen.
Sinyaller, beyin sinyalleri canlanıyor, hızlanıyor. Uyarılıyor beyin. Çünkü en önemli beynin temel aktivitelerinden birisi olduğu için yani işitme bir şey gibi, mesela 4 bacaklı bir sandalye düşün. 3 bacaklı sandalye gibi oluyor insanın yaşam kalitesi. İşitme eksik olduğu zaman bir kimsede yani söylenenleri duymuyor. Sadece duyanlara anlam katarak öğrenmeye çalışıyor. Dudak okuyarak bazı şeyleri anlamaya çalışıyor. Yani burada yeti yetimidir. Onun için yeti yetimi bir insanın yani sosyal performansını düşürür. Akademik performansını düşürür kişinin. Ve işinin hızla kişinin beyindeki hücre yıpranmasına, hücre ölümlerine sebep olur bu. Bu da demans demektir zaten. Yani demansı tetikleyici etkisi var.
Yani beynin zihinsel fonksiyonlarını yavaşlatıcı teknesi var.
Bütün bu anlattıklarınız aslında bizim mutluluk sınırlarımızı da belirliyor.
Ya
Hani mutlu olmak duyabilmekten mi geçiyor ya da iletişim problemiyle mutluluk arasında bir doğrusal bir ilişki var mı?
tabii şeyde biz mutluluk biliminde zaten iletişim becerilerinin en önemlilerinden birisi de mesela sözel iletişim var. Sözel olmayan iletişim var. Sözel iletişim. Sözel iletişim sözcüklerle olan iletişimdir. Sözel olmayan iletişim işte beden diliyle olan iletişimdir. Nonverbal iletişim, işte ses tonu, sesindeki o eşik altı vurgular, ondan sonra seçilen kelimeler, mimik ve jestler, bütün bunlar hepsi işitme de sadece duyma gibi anlaşılıyor ama işitmede o sesteki eşik altı vurgular da önemli kişinin. Yani söylenen kişilerde o sesin tonlamasını mesela nasıl söylüyor, özgüvenli mi konuşuyor, hipofonik dediğimiz böyle gıy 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 mı konuşuyor. Yani ona göre kişi karşı tarafla ilgili anlıyor, bir kanaat oluşturuyor, doğru karar veriyor. Yani beynimizin karar mekanizmalarıyla çok ilgili işitme, görme gibi beş duyuyla ilgili fonksiyonlar. Hatta şu anda beş duyu ile ilgili fonksiyon 33 duyuya çıktı şimdi. Yani beynimizde 33 tane duyuyu algılıyor. Hepsi birbirleriyle matrix ilişkisi var. Yatay ilişki var.
Peki bu ilişki bozulduğu zaman, özellikle işitme kaybı olduğu zaman asabiyet ortaya çıkar mı ister istemez?
Tabii kişide depresyon çıkıyor ortada. Yani beş duyuyla ilgili yeti yetimi olursa kişi kendisini bir nevi özürlü gibi hissediyor. Kaçınmalara başlıyor. Sosyal temas azalıyor. İnsan da sosyal varlık. Yani sosyal bir varlık olduğu için sosyal temas azaldığı zaman kişi yalnız hissediyor. Yalnızlığın arkasında mutsuzluk geliyor. Bu nedenle işitme beş duyunun kaybı, herhangi birisinin kaybı olduğu zaman yalnızlık kaçınılmaz bir şey oluyor. İleri yaşın zaten en büyük psikososyal sorunu da yalnızlıktır. Yani onun için yani muhakkak yani bize ileri yaşta birisi depresyonda gelirse yahut da demans başlangıcıyla gelirse biz ilk fırsatta görme, işitme ile ilgili sorunlarını hemen düzeltin diyoruz. Onu düzeltmezse
Çekingenlik de yapıyor mu işitme kaybı? Biraz daha çekinip kendini hani geri plana mı koyuyorlar acaba?
tabii işitme tabii yani şimdi böyle durumlarda anlamayıp mahcup olacağıyla ilgili özellikle böyle sosyal kaygısı olan kişiler daha çok etkileniyor. Bizim toplumumuzda da çok yaygındır. Yani utangaçlığı yücelten bir toplumuz biz. Onun için öyle durumlarda insanlar ağzı var dili yok, iyi insan gibi böyle şey yapar, hep öyle söyler. Yani hatta öyle bir şey ki çocuklarımızı bile biz yanlış büyütüyoruz mesela.
Nasıl?
Diyoruz ki yani büyüklere cevap verilmez. Ya saygı diyoruz.
Saygıdır diyoruz.
Halbuki büyüklere cevap vermek değil, sorgulamak.
Hı hı.
Sorgulamadan öğrenebilir mi bir çocuk?
Hı hı.
Yani biz kültürümüzde maalesef büyüklere cevap vermedeki çocukların soru sorma becerilerini köreltiyoruz. Sus, otur. Ha, sus büyüğün, sus büyüğün, su küçüğün aslında.
Sen bilmezsin, sen çocuksun derken.
Ters söylemişiz onu.
Nasıl hocam? Bir daha söyleyeyim.
Yani sus, Sus küçüğün, su büyüğün.
Ha, sus küçüğün, su büyüğün.
Diyor, su büyüğün. Sus küçüğün. Çocuğu orijinali böyleymiş, değişmiş sonra. Yani çocuğun görevi susmaktır diyen, yani bu işte büyüklere cevap verilmez, cevaptır diye hani utangaç çocuklar, ama o çocuğun da işte mesela annen hakkında birkaç şey anlat deyince annem iyidir der, bizim insanımız yeter.
Ama ne kadar ukalalık yapmama anlamında belki ama
Ama gelişmiş ülkelerdeki birisi anneni anlat dersen 3 dakika 5 dakika anlatır annesini. Biz çünkü şey yapmıyoruz, konuşma özürlü toplumuz.
ne yazık ki.
Yani ya olmuş ya inşallah.
Yazan, okuyan bir toplum olma yolunda inşallah ilerleyiz. Bu çekingenlik, demans, depresyon hepsi işitmeyle ilgili.